Semih İstanbul'dan geldi. Mide ameliyatını yaptık. yüz elli bir kiloydu. Bugün ikinci günümüz demiş. Semih'in şu özelliği var. Annesini de yaklaşık bir buçuk yıl önce Beratiye Hanım'a tüp mide yapmıştım. Yaklaşık altmış kiloya yakın kilo verdi annesi.
Evet.
Şimdi ondan sonra da Semih geldi. Semih de bu yola girdi bakalım. Bugün eve gönderiyoruz Semih'i. Ameliyatımız iyi geçti.
İyi geçti.
İkinci günümüz. Nasıl karar verdin Semih ameliyatı?
Anneme gördükçe, zayıfladıkça anneme dedim ki anneciğim yani sen iyi kilo verdin.
Annemi mi gördün?
Dedim ben de hocanın yanına gitmem lazım demiştim. Hatırlıyor musunuz hocam, gelmiştim yanınıza.
Evet. Evet, evet. Kontrollerde gelmiş.
Evet, bir sefer geldim hatta. O zaman kararımı değiştirdim ben de.
Peki annemdeki olumlu değişimleri görünce benim de ameliyat olmam lazım.
Görünce ben de olmam lazım dedim ben de.
Beratiye Hanım da maşallah bu bir buçuk yıl nasıl geçti? Çok iyi kilo vermişsin.
Çok iyi, çok Allah razı olsun. Ben çok razıyım.
Hayatında neler değişti ya?
Her şey. En azından benim yaşantım çok değişti.
Normal hayata döndün artık değil mi?
Çok çok iyi.
Her şeyi yapabiliyorsun artık.
Ve çocuklarım bile mesela eski resimlerime bakıyorlar. Önceden hani şey yapıyorlar. Bazen böyle olumsuzluklar görsünler. Resimlerime bakıyorlar, iyi ki de. İyi ki de olmuş.
İyi, tabii.
Keşke hocam ben böyle otuz yaşımda olsaydım.
Hep ya ben de aynısını diyorum. Bak ben de tüp mideliyim, ben de keşke daha erken olsaydım diyorum.
Vallahi. Keşke otuz yaşımda olsaydım daha da. Çok benim için çok değişti her şey.
Hmm.
Daha kolay oldu.
Tabii ki.
Ve hiç gözüm hiç böyle düşünmeden getirdim. Hiç yani ameliyat olacak korkacağım. Hiç o korkum Allah var yani. Allah razı olsun.
Evet, Semih de hiç korkmadı zaten maşallah.
Ben hiç korkmadım.
Yani yani güvenilir ellere de teslim etmek başka bir şey.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederiz.
Vallahi bak gerçekten. Yani bunu herhangi bir şey için söylemiyorum.
Sağ olasın.
Herkese de yani buradan diyorum. Gözü kapalı güvensinler. Tabii önce Rabbim ne demiş o.
Tabii önce Allah.
Sonradan da gözü kapalı güvensinler.
Tekrar geçmiş olsun. Zaten göreceğiz.
Allah razı olsun.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol hocam.